kategoriye. Bu kategorimiz ev, mutfak gereçleri ve eğlence ekrana yansıyor kazananlar. Biz de hemen üçüncü, ikinci, birinci olarak davet edeceğiz. İki kazananımız var. İkinci olan ekranda görüyoruz ama takdim için öncelikle PAGEV eski başkanı Sayın Hayrullah Yelkenci'yi davet etmek isterim. Hoş geldiniz Sayın Yelkenci ve ikinci olan MTM Plastik Geri Dönüşüm oluyor. Buyursunlar. <laughs> Tebrik ediyoruz. Ve gelelim birincimize. Takdim için Sayın Ali Kanturu davet etmek isterim. Hoş geldiniz efendim. Hemen heyecanlı dakikalarda davet edelim. Pegasus Hava Taşımacılığı, Sen Plastik ve Sertilop Yeşil Dönüşüm Sertifikasyon Hizmetleri oluyor. Birincimiz lisans öğrencisi Merve May olarak söyleyebilir misiniz? Tamam, onun projesi. Merve May.